Herkese merhaba. BÜYAK YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sinem.
Ben Yağız. Bu sene BÜYAK YouTube kanalında bizi göreceksiniz.
Bugün de ilk videomuz olarak sizlere Kuzey Kampüs turu yapacağız. Umarım güzel geçer.
O zaman hadi başlayalım.
<laughs> Haydi başlayalım. Ee, e, şimdi kütüphanenin önündeyiz. Burası... <laughs> Hayır, kütüphanenin önündeyiz. Burası Abdullah Kur'an Kütüphanesi. Kuzey Kampüs'ün e, belki de güzel tek noktasından biri olabilir. Şimdi Study'ye gidelim isterseniz.
Burası, burada insanlar işte ders falan filan çalışıyorlar. yirmi dört saat açık oluyor burası. Ee, sesli olduğu zaman genelde insanlar buraya geliyor. Sessiz video, şey, sessiz ders çalışmak için kütüphaneye gidiyorlar. Burayı çek istersen. Ha. İşte bu tarafta, bu tarafta tuvaletler var. Burası sizin diğer tarafı. Sabahlayacaksınız. Kalacak yeriniz yoksa study doğru bir seçim.
Arkadaşlar burası da okulumuzun kütüphanesi. İçeriye girmek yasak olabilir. Ee, o yüzden çok istek gelirse içeriği göstereceğiz ama şu anda giremiyoruz. <laughs>
İçeri girmek yasak değil. Arkadaşlar içeri girebilirsiniz, sıkıntı yok ama içeriği çekemeyiz.
Bu baya... Hayır. Evet, bizim girişimiz yasak. Şey, pardon, çekemiyormuşuz yani. Öyle. Çok kütüphaneyle aram olmadığı için bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi kuzeyin orta yerine, Kuzey Piramit'e gidiyoruz. Kuzey Piramit'e e, girişler nasıl oluyor diye merak edenler var. Ben de çok merak ediyordum çünkü. Kuzey Piramit'e girmek için kütüphanenin eksi birinci katından aşağı devam ediyoruz ve yol boyu böyle aşağısı aslında çalışma salonları. Hadi Kuzey Piramit'e yakından bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkamda Kuzey Piramit var.
Sağ tarafında kalan binada bilgisayar mühendisliğinin özel binası. Bölüm öğrencileri hariç başka öğrenciler buraya giremiyor.
Burası da okulda genelde Puli diye bilinen yer. Ee, önceden donatçı da vardı. Hisar kampüse taşındı. Ee, şimdi Espresso Lab, Espresso <laughs> Espresso Lab açılacağı düşünülüyor. Ama şu anda sadece sandalyeler var. Kahvelerini alıp insanlar oturup sohbet muhabbet edebiliyorlar.
Arkadaşlar şimdi sizlere çok şok bir haberim var. Çimler sadece güneyde değil, aynı zamanda kuzeyde de çimlerimiz var. Burası da kuzey çimler.
Buradan aşağı doğru indiğimiz zaman da e, Kuzey Kafeterya var. Öğrenci işte New Hall'daki falan derslerinden çıktıktan sonra burada arkadaşlarıyla oturuyor. İçeride bayağı ucuza falan yiyecek falan bir şeyler var. Onlardan yiyorlar, kahve içiyorlar, sohbet falan ediyorlar. Burası Kuzey Kafeterya.
Arkadaşlar K K'daki merdivenlerden hemen indiğimizde de şurası yemekhane. Yemekhaneye karşılaşıyoruz. Yemekhanenin haricinde yine buradan soldan gittiğimizde karşımıza eğitim fakültesi. Oradan da kuzey yurtları geliyor. Oraları da hadi gezelim. Arkadaşlar yemekhane gördüğünüz gibi her zaman gibi kalabalık. Genelde sıra oluyor ama çok beklemiyorsunuz. Yemek ücretleri de sabah beş T L, öğlen ve akşam e, yemekleri yedi buçuk T L. Gayet uygun, yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar ayrıca her öğün yemekhanenin girişinde şöyle cam bir fanusta o günün işte menüsü çıkıyor. Ee, ama normalde şurada ayran olması gerekirken çalmışlar. Bu da çok oluyor. Fanus açıp içindekini çalıyorlar. Hırsız Boğaziçi gerçek değildir.
Yemekhaneden çıktığım zaman bu şu sağda kalan bina eğitim fakültesi. Bu tarafta YADYÖK ama şu an kullanılmıyor. Bütün hazırlık Anadolu Hisarı kampüsüne taşındı. Yakında oranın videosu gelecek.
Herkese tekrardan selam. Şimdi gördüğünüz gibi eğitim fakültesinin önünden çıktım ve yurtlara doğru gidiyorum. Bu tarafta birinci kuzey ve ikinci kuzey yurtları var. Burası ikinci kuzey yurdu. Buradan dönünce burası da birinci kuzey, yani kız yurdu. Burası Sinebu, okulumuzun sineması.
Kampüs turumuzun sonuna geldik. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Genel hatlarıyla Kuzey Kampüs'te neler var neler yok sizlere anlatmaya çalıştık. Ee, video fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok seviniriz. İstediğiniz içeriklerin hepsini elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız. Kanala da abone olmayı, beğenmeyi ve okula geldiğinizde mutlaka Büyük'a uğramayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> En yakın zamanda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yok.
<laughs> Büyük.
Ee, şimdi kütüphanenin önündeyiz. Burası...
Şimdi içeride study var.
Harbi mi?
Tamam.
Merhaba. Neyse.
Şurası şurası.
Aynen.
Kuzey Çimler arkadaşlar.
Kanka bomba oldu vallahi, çok güzel oldu. Okey, süper oldu. Çok iyi. Gayet iyi. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Bayağı iyi. Oğlum bayağı iyi bu arada.
Yemekhanedeki
Tamam, devam edelim. Çok güzel oldu oğlum. Böyle samimi daha güzel oluyor bence. Koyacağım bunları YouTube'a.
Koy koy.
Evet. Seni de koyacağım. Bu da benim ev arkadaşım bu arada.
Aynen.
<laughs>
Şey var ya, büyük şey.
Ha.
Bu on Kasım'da saat dokuzu beş geçe öyle ayarlamışlar ki bunun gölgesinde ata yazıyormuş.
O ne? Şaka yapıyorsun.
Aynen. Böyle bir duyum aldım yani.
Kütüphane var falan.
Kanka kütüphaneyle ilgili bir şeyleri ben bilmiyorum ya.
<laughs> Tamam.
Ben yapmasam olur mu? Oğlum ben bayağıdır video çekmiyorum ya.
Çok iyi değil mi? Çok çok profesyonel oğlum.
Çok profesyonel harbi. YouTuber kızın hali başka ya.
Sinema bak sen. Motivation letter doğruymuş.
Ee, şimdi Espresso Lab, Espresso, <laughs> Espresso Lab.